Agatha Christie, Noel Macerası. Kocaman şöminede çıtırdayarak yanan odunların üstünde alevler ortak bir çalışma içindeydi adeta. Evde parti veren gençler Noel'in mutluluğunu yaşamaktaydı. Hepsinin Emily teyze diye çağırdığı yaşlı bayan Endicott onların gevezeliklerine gülüyordu. 6 dilim kıymalı pide yiyemeyeceğine bahse girerim Jean. Yiyebilirim. Hayır, yiyemezsin. Yiyebilirsen meyveli kekin aslan payını da alırsın. Evet ve 3 porsiyon kekin yanında 2 porsiyon erikli puding de cabası. Yaşlı bayan Endicott, umarım puding güzel olmuştur dedi endişeyle. Yapılalı yalnızca 3 gün geçti. Noel pudinglerinin çok önceden hazırlanması gerekir. Çocukluğumda hatırlıyorum da pudingleri uzun zaman önce dualar okuyarak hazırlardık. Bayan Endicott konuşurken herkes saygılı bir sessizlik içindeydi. Bunun nedeni onun çok uzaklarda kalmış geçmişiyle ilgilenmeleri değil, ev sahiplerine duydukları saygıydı. Bayan Endicott susunca alevler yeniden canlandı. Bayan Endicott içini çekerek grubun içinde yaşı yaşına yakın tek konuğuna baktı. Kafası yumurtaya benzeyen, bıyıkların uçları yukarı kıvrık adamdan onu anlamasını bekler gibiydi. İçinden gençler artık eskisi gibi değil der gibiydi. Eskiden gençler büyüklerin etrafında saygıyla halka olur, onların bilgeliklerini dikkatle dinlerlerdi. Oysa artık anlamsız gevezeliklerle zaman harcıyorlardı. Yine de onları çok seviyordu. Hepsine tek tek bakarken gözleri sevgi doluydu. Uzun boylu, yüzü çilli Jean, esmer, ufak tefek güzel bir çingeneye benzeyen Nancy Cardle, tatil için okuldan eve dönen iki delikanlı Johnny ve Eric, arkadaşları Charlie Peace ve sarışın güzelliğiyle Evelyn Hayward. Yaşlı kadın bu sonuncuya bakarken kaşlarını çatarak eğlenceye katılmadan bir köşede surat asmış, genç kızın eşsiz güzelliğinden gözlerini ayırmadan oturan en büyük yeğeni Roger'a döndü. Pencereye giden Johnny, "Kar lapa lapa yağıyor" diye bağırdı heyecanla. "Tam Noel havası, ne dersiniz, kartop oynayalım mı? Daha yemeğe çok var, öyle değil mi Emily teyze?" "Evet canım, saat 2'de yiyeceğiz. Aa, unutmuşum, sofrayı hazırlamalıyım." Koşturarak odadan çıktı. "Hadi kardan adam yapalım" dedi Jean. "Evet, çok eğleneceğiz. Bay Poirot'un kardan heykelini yapalım. Duydunuz mu Bay Poirot? 6 yetenekli sanatçı, büyük dedektif Herkül Poirot'un kardan heykelini yapıyor." Koltukta oturan yaşlı adam gözleri ışıldayarak başını eğdi. "Heykelim çok yakışıklı olsun çocuklar" dedi özellikle. "Bu konuda ısrar ediyorum." "Elbette." Gençler telaşla odadan çıkarken kapıda elinde tepsi içinde bir mesaj getiren ciddi görünüşlü uşakla çarpıştılar. Kendini çabucak toparlayan uşak Poirot'a yaklaştı. Poirot mesajın zarfını açarken uşak uzaklaştı.
Ufak tefek adam mesajı iki kez okuduktan sonra katlayıp cebine koydu. Mesajın içeriği çok şaşırtıcı olmasına rağmen yüzünde tek kas oynamamıştı. Cahil birinin elinden çıktığı anlaşılan notta, "Erikli pudingden sakın yemeyin" yazıyordu. Monsieur Poirot, çok ilginç diye mırıldandı kendi kendine ve hiç umulmadık bir şey. Şömineden tarafa baktı. Evelyn Hayward diğerleriyle bahçeye çıkmamıştı. Dalgın dalgın alevlere bakıyor, sol elindeki yüzüğü çevirip duruyordu. Poirot, "Çok düşünceli görünüyorsunuz matmazel" dedi sonunda ve sanırım güzel şeyler düşünmüyorsunuz. Kız şaşkınlıkla ona bakarken çekingen bir hali vardı. Poirot ona güven vermek için başını salladı. Benim işim böyle şeyleri bilmektir. Hayır, mutlu değilsiniz. Ben de öyle. Birbirimize içimizi dökelim mi? Sizi görünce eski bir arkadaşımın deniz yolculuğuyla Güney Amerika'ya gitmesine ne kadar üzüldüğümü hatırladım. Bir arada olduğumuzda bazen aptallığına çok kızardım. Fakat o gidince yalnızca iyi yanlarını hatırlıyorum. Hayat böyle değil mi? Ya sizin derdiniz nedir matmazel? Siz benim gibi yaşlı ve yalnız değil, genç ve güzelsiniz ve sevdiğiniz delikanlı sizi kaybetmiş. Aa evet, bundan eminim. Son yarım saattir onu izliyordum. Kızın yanakları pembeleşti. Roger Endicott mı? Ay yanılıyorsunuz. Nişanlım Roger değil. Hayır, Bay Oscar Levering'le nişanlısınız. Bunu biliyorum. Neden başkasını severken onunla nişanlandınız? Kız onun bu sözlerine içerlememişti. Poirot'un tavrında bunu engelleyen bir şey vardı. İçtenlik ve karşı konulmaz bir otoriterlikle konuşuyordu. Poirot nazik bir tavırla "Anlatın bana" dedikten sonra biraz önce kullandığı, kızı tuhaf şekilde rahatlatan sözlerini tekrarladı. Benim işim böyle şeyleri bilmektir. Çok mutsuzum Monsieur Poirot, hem de çok mutsuz. Bildiğiniz gibi eskiden durumumuz çok iyiydi. Varis olacaktım. Roger da ailenin küçük oğluydu. Ve beni sevdiğini bilmeme rağmen bana hiç açılmadı ve Avustralya'ya gitti. Monsieur Poirot, burada evlilikler çok tuhaf diye sözünü kesti. Ne bir düzen ne de yöntem var. Her şey şansa kalmış. Evelyn kaldığı yerden devam etti. Birdenbire tüm servetimizi kaybettik. Annemle ben neredeyse beş parasız kaldık. Küçük bir eve taşındık. Şimdi zar zor idare ediyoruz. Annemin iyileşmek için tek şansı ciddi bir ameliyat geçirmek ve iklimi sıcak bir ülkeye gitmekti. Fakat paramız yoktu Monsieur Poirot, yoktu. Bu da annemin ölümüne mahkum olması demekti. Bay Levering bana bir iki defa evlenme teklif etmişti. Bir kez daha ederken annem için elinden gelen her şeyi yapacağına söz verdi. Ben de onunla evlenmeyi kabul ettim. Başka ne yapabilirdim? Bay Levering sözünü tuttu. Annem günümüzün en ünlü uzmanlarından biri tarafından ameliyat edildi ve kışı Mısır'da geçirdik. Bu bir yıl önceydi. Annem yine sağlığına kavuştu ve ben de Noel'den sonra Bay Levering'le evleneceğim.
Anlıyorum dedi Monsieur Poirot. Ve bu arada Monsieur Roger'ın ağabeyi öldü ve Roger eve dönüp hayallerinin yıkıldığını gördü. Fakat henüz evlenmediniz matmazel. Kız, bir Hayward asla sözünden dönmez Monsieur Poirot, dedi gururla. Tam o anda kapı açıldı ve toparlak, kırmızı yüzlü, iri yarı, kısık gözlü, kurnaz bakışlı ve kel kafalı bir adam eşikte durdu. Neden burada oyalanıyorsun Evelyn? Gel biraz yürüyelim. Tabii Oscar. Heyecansız bir tavırla ayağa kalktı. Poirot da aynı şeyi yaparak nazikçe sordu. Matmazel Levering hala rahatsız mı? Evet, ne yazık ki kız kardeşim hala yatıyor. Noel günü yatağa mahkum olmak çok kötü. Dedektif, haklısınız, dedi aynı nezaketle. Evelyn'in kar çizmeleriyle manto ve şalını giymesi uzun sürmemişti. Nişanlısıyla birlikte karda yürüyüşe çıktılar. Soğuk ama güneşli havasıyla ideal bir Noel günüydü. Konukların geri kalanı kardan adam yapmakla meşguldü. Levering ve Evelyn bir an durup onları izlediler. Aşk gençlerin rüyasıdır. Johnny bunu söylerken elindeki kar topunu onlara attı. Eserimiz hakkında ne düşünüyorsun Evelyn diye seslendi Jean. Büyük dedektif Herkül Poirot. Eric, bıyıklarını yapmamızı bekleyin diyerek araya girdi. Nancy bunun için saçından bir tutam kesecek. Yaşasın Belçikalı kahramanlar. Evde gerçek bir dedektifin olması ne ilginç. Bunu söyleyen Charlie'ydi. Keşke bir de gerçek bir cinayet olsaydı. Jean bağırarak karın üstünde dansa başladı. Aklıma bir fikir geldi. Bir cinayet düzenleyelim. Sahte bir cinayet tabii. Ve Monsieur Poirot'u işe karıştıralım. Aa, bunu yapalım. Eğlencenin sonu yok. 5 kişi bir ağızdan konuşmaya başladı. Nasıl yapacağız? Korkunç iniltiler olmalı. Hayır aptal, cinayet dışarıda işlenecek. Karda ayak izlerini de unutmamalıyız tabii. Jean geceliğini giymiş olmalı. Kırmızı boya da kullanacağız. Elinle başına sürersin. Keşke tabancamız da olsaydı. Babam ve Em teyze duymazlar nasıl olsa, yatak odaları evin arka tarafında. Hayır, bunu aldırmaz. Şakadan anlayan biri değildir. Tamam da ne tür kırmızı boya kullanacağız, mine mi? Köyde bulabiliriz. Noel günü her yer kapalıdır budala. Hayır, sulu boya, kan kırmızısı. Kurban Jean olsun. Üşütmesi önemli değil, karda fazla yatmayacak. Hayır, kurban Nancy olmalı, kalın pijamaları var. Graves'e sor bakalım onda hiç boya var mı? Hepsi eve koşturdu. Levering alayla güldü. Pek keyfin yok galiba Endicott. Roger aniden ayağa kalktı. Konuşulanların çok azını dinlemişti. Bir şeyi merak ediyordum dedi sakince. Merak mı? Monsieur Poirot'un burada ne işi olduğunu merak ediyorum.
Levering çok şaşırmış gibiydi fakat aynı anda gong çalınca yemek için eve girdiler. Yemek odası pencerelerinin perdeleri çekilmiş, avizenin ışığı krakerler ve diğer yiyeceklerle dolu masayı aydınlatıyordu. Tam anlamıyla geleneksel bir Noel yemeğiydi. Masanın bir başında kırmızı yüzü ve olanca neşesiyle ev sahibi, öbür ucunda da kız kardeşi oturuyordu. Monsieur Poirot yemeğin şerefine kırmızı yeleğini giymişti. Şişmanlığı ve sürekli yana eğik başıyla toparlak bir kuşu andırmaktaydı. Ev sahibi hindiyi parçaladıktan sonra herkes yemeğe saldırdı. İki hindinin kemikleri masadan kaldırılırken masaya sessizlik çökmüştü. Biraz sonra Graves bütün ciddiyetiyle erikli pudingi alevli tabağıyla getirince herkesten sevinç çığlıkları yükseldi. "Çabuk, aa benimki sönüyor, acele et Graves, alevi sönerse dilek dileyemem." Kimse tabağındaki tatlıya bakan Monsieur Poirot'un yüzündeki tuhaf ifadeyi ve masadakileri gözleriyle şöyle bir taramasını görmemişti. Poirot şaşkınlıkla kaşlarını çatarak herkesle birlikte pudingini yemeye koyuldu. Konuşmalar kesilmişti. Ev sahibi birdenbire şaşkınlıkla bağırdı. Eli ağzına giderken yüzü mosmordu. "Tanrı aşkına Emily!" diye gürledi. "Neden aşçının pudinglere cam koyduğuna dikkat etmedin?" Bayan Endicott, "Cam mı?" diye haykırdı hayretle. Ev sahibi ağzındaki yabancı maddeyi çıkarırken "Dişimi kırabilirdim" diye homurdandı. "Ya da tutup apandisit olabilirdim." Herkesin önünde pudinglerinden çıkacak para ya da diğer sürprizleri koymaları için birer kasenin içinde su vardı. Bay Endicott cam parçasını kendi kasesinde temizleyerek baktı. "Tanrı ruhumu korusun, bu broşlara yerleştirilen bir yakut parçası. İzin verir misiniz?" Monsieur Poirot yakutu onun elinden alarak dikkatle inceledi. Gerçekten de kocaman bir yakuttu. Elinde çevirdikçe ışığı yansıtıyordu. "Şuna bakın" dedi Eric. "Bir de hakiki olduğunu düşünün." Jean, "Aptal" diye küçümsedi. "Bu büyüklükte bir yakutun değeri binlerce sterlin eder, öyle değil mi Monsieur Poirot?" "Bu taşları böyle güzel şekillendirmeleri güzel" diye mırıldandı Bayan Endicott. "Fakat pudinge nasıl girmiş?" Kuşkusuz günün en önemli sorusuydu bu. Herkes bir varsayımda bulunmuş, yalnızca Monsieur Poirot bir şey söylememişti. Aklında başka şeyler varmış gibi yakutu kayıtsızca cebine koydu. Yemekten sonra mutfağa gitti. Konuklardan özellikle yabancı bir centilmen tarafından sorguya çekilen aşçı utançtan yerin dibine geçmişti. Yine de kadıncağız sorulara elinden geldiğince yanıt verdi. Pudingler 3 gün önce hazırlanmıştı. Sizin geldiğiniz gün efendim. Herkes mutfağa uğrayıp pudingi bir kez karıştırmış ve dilekte bulunmuştu. Çok eski bir gelenekti bu. Belki de İngiltere dışında yoktu. Bundan sonra pudingler pişirilmiş ve soğumaları için kaselerle rafa konmuştu. O pudingi diğerlerinden ayıran bir şey var mıydı? Hayır, aşçı hiç sanmıyordu. Diğerlerinin seramik kaselerde, onunsa alüminyum kasede olmasından başka.
Noel yemeği için hazırlanan puding o muydu? Monsieur Poirot'un bunu sorması ilginçti. Tabii ki hayır. Noel pudingi daima yaprak desenli seramik kapta hazırlanırdı. Fakat o sabah aşçının kırmızı yüzünde öfke vardı. Gladys, yani mutfak hizmetçisi son kez pişirmesi için mutfağa gönderilmiş ve bu sırada kaseyi elinden düşürerek kırmıştı. İçinde cam parçaları kalmış olabileceğini düşünerek o pudingi sofraya getiremezdim. Bu yüzden alüminyum kasedekini gönderdim. Monsieur Poirot verdiği bilgiler için aşçıya teşekkür ederek mutfaktan çıktı. Duydukları onu memnun etmiş gibi gülümsüyordu. Sağ elinin parmakları cebindeki nesneyle oynuyordu. Monsieur Poirot, Monsieur Poirot, uyanın, korkunç bir şey oldu. Johnny sabah erkenden dedektifi böyle uyandırdı. Monsieur Poirot yatağın içinde oturdu. Başında gece takkesi vardı. Pozunun vakarıyla takkesi arasında büyük tezat olsa da Johnny üzerinde müthiş etkisi olmuştu. Fakat dediklerine bakılırsa bir şeyi komik bulur gibiydi. Kapının öbür tarafında da heyecanlı sesler geliyordu. Lütfen hemen aşağı gelin. Johnny'nin sesi biraz titriyordu. Bir cinayet işlendi. Delikanlı arkasını döndü. Aha, bu çok ciddi bir durum, dedi Monsieur Poirot. Yataktan kalkıp acele etmeden üstünü değiştirdikten sonra Johnny'nin ardından aşağı indi. Konuklar bahçeye açılan kapının yanında toplanmışlardı. Yüzlerinden endişe okunuyordu. Eric onu görünce hıçkırık krizine tutuldu. Jean, Poirot'un yanına gelerek elini koluna koydu. Bakın, korku içinde bahçeyi gösterdi. Mon Dieu diye bağırdı Poirot, tıpkı tiyatro sahnesindeki gibi. Yersiz bir benzetme değildi. Gece yağmayı sürdüren kardan sonra sabahın ilk ışıklarında ortalık bembeyaz ve hayal ülkesi gibi görünüyordu. Uçsuz bucaksız beyazlığı yalnızca kıpkırmızı bir nokta bozmaktaydı. Nancy Cardle karın üstünde hareketsiz yatıyordu. Sırtında kan kırmızı pijamaları vardı. Küçük ayakları çıplaktı, kolları iki yana açılmıştı. Yana dönük yüzünü simsiyah saçları örtmüştü. Ölü gibi hareketsiz yatıyordu. Sol böğrüne bir bıçak saplanmıştı. Karın üstünde gittikçe genişleyen kıpkırmızı bir leke göze çarpıyordu. Poirot karlara basarak cesede değil, patikaya yürüdü. Bir erkekle kadına ait ayak izleri trajedinin olduğu yere doğru uzanıp gitmekteydi. Erkeğin ayak izleri tek başına aksi yöne uzaklaşıyordu. Poirot patikada durup dalgın dalgın çenesini kaşıdı. Oscar Levering aniden evden koşarak çıktı. Tanrı aşkına, bu da ne böyle? Diğer adamın aksine büyük bir telaş içindeydi. Monsieur Poirot, öyle görünüyor ki dedi düşünceli bir edayla, bir cinayetle karşı karşıyayız. Eric'in öksürükleri şiddetlendi. Fakat bir şeyler yapmalıyız diye haykırdı Levering. Ne yapacağız? Yapılacak tek bir şey var dedi Poirot. Polise haber vermek.
"Aa!" diye bağırdı herkes bir ağızdan. Poirot soru dolu gözlerle onlara baktı. "Yapabileceğimiz tek şey bu. Kim gidecek?" Kısa bir tereddütün ardından Johnny öne çıktı. "Eğlence bitti. Bize çok kızmayacağınızı umarım Monsieur Poirot. Aramızda düzenlediğimiz bir şakaydı yalnızca. Size bir oyun oynadık. Nancy ölü numarası yapıyor." Monsieur Poirot gözlerinin bir an ışıldamasından başka bir duygu belirtisi göstermeden ona baktı. "Demek benimle eğlendiniz, öyle mi?" Gayet sakin görünüyordu. "Evet, gerçekten çok üzgünüm. Bunu yapmamalıydık. Çok kötü bir şakaydı. Gerçekten özür dilerim." Poirot, "Özüre hiç gerek yok," dedi tuhaf bir ses tonuyla. Johnny yerde yatan kıza döndü. "Nancy, kalk artık. Bütün gün orada yatamazsın." Fakat yerdeki kız kımıldamadı. Johnny, "Kalk!" diye bağırdı yine. Nancy de bir kımıldama olmayınca Johnny gözle görülür ölçüde paniğe kapıldı. Delikanlı Poirot'a baktı. Neler oluyor? Neden kalkmıyor?" Poirot, "Benimle gelin," dedi sertçe. Karın üstünde yürürken diğer ayak izlerine basmamaya özen göstererek herkese elini sallayıp uzaklaştırdı. Dehşet ve hayret içindeki delikanlı onu izliyordu. Poirot kızın yanına çömeldi ve Johnny'ye işaret etti. "Nabzını kontrol et." Çocuk şaşkın halde çömelip dediğini yaptıktan sonra dehşetle çığlık attı. Kızın eliyle kolu kaskatı ve buz gibiydi. Bileğinde nabız yoktu. "Ölmüş," diye soludu Johnny. "Fakat nasıl, neden?" Monsieur Poirot sorunun ilk kısmını atladı. "Neden?" diye tekrarladı düşünceli bir şekilde. "Bunu ben de merak ediyorum." Birden kızın üzerinden uzandı ve bir şeyin etrafında sıkılmış yumruğunu açtı. Poirot ve Johnny aynı anda bir çığlık attılar. Nancy'nin avucunda ışıltılar saçan kırmızı bir taş vardı. "Aha!" diye bağırdı Poirot. Çabucak cebine giden eli boş çıktı. Johnny, "Yakut," dedi hayretle. Poirot hançeri ve kırmızıya boyanmış karları incelemek için eğilirken, "Kan olamaz Monsieur Poirot," diye bağırdı. "Boya, yalnızca kırmızı boya." Poirot doğruldu. "Evet," dedi sakince, "haklısınız, yalnızca boya." "O halde nasıl?" Johnny lafını tamamlayamayınca onun yerine Poirot devam etti. "Nasıl öldürüldü? Bulmamız gereken de bu işte. Bu sabah bir şey yiyip içti mi?" Poirot konuşurken diğerlerinin beklediği yere yürüdü. Johnny hemen ardındaydı. "Bir fincan çay içti," dedi Johnny. "Bay Levering hazırlamıştı. Odasında gaz ocağı varmış." Johnny'nin sesi net ve yüksekti. Levering söylediklerini açıkça duymuştu. "Portatif gaz ocağımı hep yanımda taşırım," dedi. "Çok işime yarıyor. Kız kardeşim bu ziyaretimde çok memnun kaldı. Her an uşakları rahatsız etmek istemiyor."
Poirot özür dilercesine Levering'in ayaklarındaki terliklere baktı. "Görüyorum ki botlarınızı çıkarmışsınız" diye mırıldandı nazikçe. Levering bir şey demeden ona bakıyordu. Jean, "Fakat Monsieur Poirot" dedi, "şimdi ne yapacağız?" "Biraz önce dediğim gibi yapılacak tek bir şey var matmazel. Polise haber vereceğiz." "Ben giderim" diye bağırdı Levering. "Çizmelerimi giymem fazla uzun sürmez. Siz de daha fazla soğukta durmayın." Eve girerek gözden kayboldu. Poirot, "Bay Levering çok düşünceli bir adam" diye mırıldandı nazikçe. "Önerisine uyalım. Babamı ve diğerlerini de uyandıralım mı?" Poirot, "Hayır" dedi kesin bir sesle. "Buna hiç gerek yok. Polis gelene kadar kimse bir şeye dokunmasın. Hadi içeri girelim mi artık? Kütüphanede bekleyelim. Sizlere bu üzücü olayı bir süre unutturacak bir şey anlatacağım." O önden giderken diğerleri arkasından geldi. Rahat koltuklardan birine kurulan Poirot, "Öyküm bir yakut hakkında" dedi. "Çok ünlü bir adama ait yine çok ünlü bir yakut. Size adamın adını söylemeyecek, dünyanın en ünlü kişilerinden biri olduğunu söylemekle yetineceğim. Eh bien, bu ünlü adam gizlice Londra'ya gelir. Ünlü fakat genç ve akılsız olduğu için çok güzel bir kadına kapılır. Kadının aklı onda değil, servetindeymiş. Böylece nesillerdir adamın ailesine ait yakutu alarak bir gün onu terk eder. Zavallı adam paniğe kapılır. Yakında asil bir prensesle evlenmek üzereymiş ve skandal istemiyormuş. Polise gidemeyeceği için bana, yani Herkül Poirot'a gelir. Yakutumu bulun der. Eh bien, ben de o genç hanımı tanıyordum. Bir erkek kardeşi vardı ve ikisi aralarında zekice bir plan yapmışlardı. Noel'i nerede geçireceklerini biliyordum. Tesadüfen rastladığım Bay Endicott'ın sayesinde ben de onlara konuk oldum. Fakat bu güzel ve genç hanım benim geleceğimi öğrenince paniğe kapılır. Çok zeki olduğu için Yakut'un peşinde olduğumu anlamıştır. Onu derhal emin bir yere saklamalıdır. Erikli pudingin içine. Evet, hayretinizi anlıyorum. Diğer konuklarla birlikte tatlıyı karıştırırken yakutu diğerlerinden ayrı olan alüminyum kaseye atar. Garip bir rastlantı sonucu o puding Noel günü yenir. Trajedi bir an için unutulurken herkes ağızları açık Poirot'a baka kalmıştı. Bundan sonra diye devam etti ufak tefek adam, kadın yatmaya gider, köstekli saatini çıkarıp baktı. Ev halkı ayağa kalktı. Bay Levering'in polisi getirmesi sizce de biraz uzun sürmedi mi? Galiba kız kardeşi de onunla gitti. Evelyn bir çığlıkla ayağa kalktı. Bakışları Poirot'a dikilmişti. Galiba dönmeyecekler. Oscar Levering uzun zamandır garip işler çeviriyordu. O ve kız kardeşi işlerini başka isimlerle başka bir ülkede yürütecekler herhalde. Bu sabah onu hem kışkırttım hem de korkuttum. Biz evdeyken Yakut'u ele geçirmeyi düşünürken polise haber vermek zorunda kaldı. Bu da köprüleri yıkması anlamına geliyor. Cinayetle suçlanmak üzereyken kaçmaktan başka çaresi kalmamıştı.
Nancy'yi o mu öldürdü diye fısıldadı Jean. Poirot ayağa kalktı. Cinayet mahallini bir kez daha ziyaret edelim mi? Yine o önden, diğerleri arkadan yürüdüler. Fakat evden çıkınca hepsi hayret çığlıkları attı. Trajediden hiçbir iz kalmamıştı. Karlar dümdüz uzayıp gidiyordu. Aman tanrım, Eric basamağa çöktü. Rüya falan görmedik değil mi? Olağanüstü bir durum dedi Poirot. Kayıp cesedin esrarı. Gözleri muzip bir ifadeyle ışıldıyordu. Jean ani bir şüpheyle öne çıktı. Monsieur Poirot, siz bize oyun oynamıyorsunuz değil mi? Bana oynuyorsunuz gibi geliyor. Doğru çocuklar, gördüğünüz gibi küçük numaranızın farkındaydım ve ben de buna kendi oyunumla karşılık verdim. Ah işte Matmazel Nancy. Umarım komedideki muhteşem rolünden sonra soğuktan hastalanmamıştır. Gerçekten de kanıyla canıyla gözleri ışıl ışıl her yanından sağlık fışkıran Nancy Cardle bütün neşesiyle karşılarındaydı. Üşütmediniz değil mi? Odanıza gönderdiğim ilacı içtiniz mi? Poirot bunu suçlar gibi sormuştu. Bir yudum yetti, çok iyiyim. Rolümü iyi oynadım mı Monsieur Poirot? Ah kolum turnike yüzünden biraz ağrıyor. Çok iyi oynadım Petit. Artık diğerlerini açıklayalım mı? Hala şaşkınlar, görüyorsunuz. Matmazel Nancy'ye oyununuzdan haberim olduğunu açıkladım ve benim oyunumda rol alıp alamayacağını sordum. O da üstüne düşeni zekice yerine getirdi. Bay Levering'i ona bir çay yapması için ikna etti ve karda ayak izleri bırakmasını sağladı. Zamanı gelince de Levering onun gerçekten öldüğünü sandı. Ben de onu korkutmaya yetecek kozlar vardı. Biz eve girdikten sonra neler oldu Matmazel? Kız kardeşiyle evden çıkıp Yakut'u avucumdan aldı ve telaşla uzaklaştılar. Peki Yakut ne olacak Monsieur Poirot diye sordu Eric. Onu alıp kaçmalarına göz mü yumdunuz? Suçlarcasına ona bakan gözler karşısında Poirot'un yüzü asıldı. Cılız bir sesle, onu geri alacağız derken gençlerin gözünde itibarının sarsıldığının farkındaydı. Alacağız demek diye bağırdı Johnny. Onların Yakut'la kaçmalarına göz yumduğunuzu düşündükçe. Jean ondan daha zekiydi. Yine bize oyun oynuyor dedi. Öyle değil mi Monsieur Poirot? Sol cebimde matmazel. Jean elini heyecanla dedektifin cebine sokup zafer çığlığıyla çekti. Yakut bütün görkemiyle kırmızı ışıltılar saçıyordu. İşte diye açıkladı Poirot. Diğeri Londra'dan getirdiğim bir kopyaydı. Jean, ne kadar zeki dedi heyecanla. Johnny, bize açıklamadığınız bir şey daha var dedi birden. Oyunumuzu nasıl anladınız, Nancy mi söyledi? Poirot başını iki yana salladı. Nasıl öğrendiniz öyleyse? Benim işim böyle şeyleri bilmektir.
Poirot, patikadan aşağı yan yana yürüyen Evelyn Hayward'la Roger Endicott'a bakarak gülümsedi. Evet ama yine de açıklamanızı istiyoruz. Lütfen sevgili Monsieur Poirot, lütfen anlatın. Poirot bir anda heyecanla ışıldayan genç yüzlerin arasında kaldı. Bunu açıklamamı gerçekten istiyor musunuz? Evet, açıklayabileceğimi sanmıyorum. Neden? Ma foi, düş kırıklığına uğrayacaksınız. Anlatın lütfen, nasıl öğrendiniz? Biliyorsunuz kütüphanedeydim, evet. Ve siz de bahçede plan yapıyordunuz. Kütüphane penceresi de açıktı. Hepsi bu mu diye sordu Eric. Ne kadar basit, öyle değil mi? Poirot gülümsüyordu. Jean şimdi her şeyi biliyoruz dedi rahatlayarak. Poirot, acaba diye mırıldandı eve girerken, işi her şeyi bilmek olan ben her şeyi bilmiyorum. Kim bilir kaçıncı kez cebindeki buruşuk kağıdı çıkardı. Erikli pudingden yemeyin. Poirot şaşkın şaşkın başını salladı. Aynı anda yanı başından hayret dolu bir soluk geldi. Başını çevirince basma elbiseli ufak tefek bir kızla karşılaştı. Kızın bir elinde faraş, diğerinde fırça vardı. "Siz kimsiniz çocuğum?" diye sordu Poirot. "Annie efendim, hizmetçi." Aklına bir şey gelen Poirot kağıdı ona gösterdi. "Bunu sen mi yazdın Annie?" "Kötü bir niyetim yoktu efendim." Poirot gülümsedi. "Elbette. Açıklamak ister misin?" "O ikisi efendim, Bay Levering ve kardeşi. Hiçbirimiz onları sevmiyorduk ve kadın kesinlikle hasta değildi. Bundan emindik. Garip bir iş döndüğünü anlamıştım. Size gerçeği itiraf edeyim efendim. Kapıyı dinledim ve adamın açıkça şu Poirot'un en kısa zamanda ayağımızın altından çekilmesini sağlamalıyız dediğini duydum. Sonra mücevheri nereye sakladın diye sorunca kadın pudingin içine dedi. Böylece sizi Noel pudingiyle zehirlemeye çalıştıklarını anladım. Fakat ne yapacağımı bilmiyordum. Aşçı benim gibi birini dinlemezdi. Sonra aklıma Bay Graves'in görüp size verebileceği bir not yazmak geldi. Annie sustuğunda soluk soluğaydı. Poirot onu ciddi bir ifadeyle uzun uzun süzdü. "O ucuz romanları çok okuduğum belli Annie" dedi sonunda. "Fakat iyi yürekli ve yeterince zekisin. Londra'ya döndüğümde sana böyle konular, azizlerin yaşamı ve bir kadının ekonomik durumu hakkında harika kitaplar göndereceğim." Annie'yi hayretten ağzı açık bırakıp hole çıktı. Niyeti kütüphaneye gitmekti. Fakat açık pencereden birbirlerine çok yakın biri sarışın öbürü esmer iki kafa görünce olduğu yerde durdu. Birdenbire boynuna bir çift kol sarıldı. "Dut çelenginin altında durursanız" diye bağırdı Jean. Nancy, "Ben de" diye katıldı. Bütün bunlar Monsieur Poirot'un çok hoşuna gidiyordu, hem de çok.